Tamam, şu anda çekim başlamıştır abi.
Tamam hadi.
Haydi bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Vatanımıza, milletimize.
Amin.
Sahilden tandem kalkacağız inşallah.
<laughs> Hadi bakalım inşallah.
Bugün ayın kaçıydı?
on yedi.
on sekiz mi? on yedi.
on yedi Kasım iki bin on iki. Hadi çekiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Haydi.
Bakmayın abi. Heh.
Temiz.
Öne fazla gitti.
Öne fazla gidiyor.
Tamam.
Evet.
Şimdi biz abi hepimiz
Yaklaş şimdi geri doğru.
Frenli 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 frenli.
dayanın çıkalım.
Uçuyoruz.
Oturma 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 kalk.
Burada oturma Ahmet, sakın oturma.
Sakın oturma.
Hayır, ayağım takıldı.
Hiçbir zaman oturmayacaksın.
Takıldı.
Oturma.
Ben sana otur diyene kadar sen oturmayacaksın asla.
Oturursanız duvara çarpar arkaya
Tutun, tutun, devam edin, tutun beyler, tutun.
Abi ayağım dolanıyor.
Heh. Abi bizi böyle yaklaştırın. Bak şu anda uçuş başladı.
Tamam.
geriye doğru abim.
Geri doğru, geri.
Böyle böyle.
Yavaş yavaş.
Geriye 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 doğru.
Sağda yamaca.
Heh.
Yavaş.
Hafif balya abim.
Heh.
Hafif balyalı yaparsan.
Var ya ne ya?
Hadi indirir bizi aşağıya abi.
Yok yok. Hafif balya ile geriye doğru rahat gider.
Biraz daha. Şimdi yine. Yine sağ hareket. Yavaş yavaş. Az daha geri, az daha geri. Az daha geri.
Pompala biraz. Pompala biraz olacak.
Evet abi, buraya kadar normal abi.
Evet. Bir adım daha geri çekiyorum havalandırmak için. Evet çekiyorum.
Hadi gel.
Bir, iki, üç.
Çek abi. Ama bırakmayın, gene bırakmayın. Dur. Dayanın, dayanın. Dayanın, bırakmayın, dayanın.
Bıraktık.
Dayanın, dayanın. Bırakmayın. Şimdi biraz irtifa almamız gerekiyor.
Alalım abi.
Şuraya gelince alacağız zaten irtifayı.
Benim tutma yerlerim şunlar mı? Benim tutma yerlerim şunlar.
Abi sen nereye istersen tut, fark etmez. Ee, o şey geri gitti. GoPro'yu önüne doğru çek. Kameranın kendi önüne doğru çek. Sonra ayarla abi. Kendin ayarla. GoPro'yu biraz geri gitti, fazla da. Kendin ayarla.
İyi. Evet. Evet. Yaklaşık elli metre yukarıdan. Her şey güzel olsun. Biraz da manzara seyrettirelim.
Yaho! Rüzgar demek ki abi Karaburun tarafından geliyor.
Bayağı yüksek.
Abi rahat ol abi.
Geçen sefer ya.
Böyle biraz yamaca giriyoruz şu anda.
Anladım.
Şöyle ortada baskılara denk geldi ha.
Evet.
Evet. Nasıl? Rahat mısın Ahmetciğim?
Şu anda çok rahat.
İyi, rahatsan mesele yok o zaman.
Kamera çekimlerimiz son sürat gitmek demek bu. Ama bir ara umudumu kaybettim. Herhalde tek uçacak gibi düşünüyordum ha.
Yok, çıkmazdı zaten. Ha. Böyle bir daha çıkmazdı. Tarakçı altımızdan geçiyor. Güçlü tarakçı.
Evet. Arabamız altta ufacık böyle küçük küçük gibi.
Kamera çekimlerini güzel yap Ahmetciğim.
Tamam abi, yapmaya uğraşıyorum.
Yani o GoPro'yu biraz daha geri tut istersen.
Tamam.
Yani şuraya kalmasın şimdi. Yani Yahu!
Uçağımızın şeyde İlk önce gidelim.
Tamam.
Rüzgarsız kaldık ya orada.
Güzel.
Arkada aşağıda iki tane paraşütçü var.
Böyle ben
Geçerken paraşütlerine tek
aslında onu elinden çıkartabilir misin kamerayı?
Abi düşürürüm diye çok korkuyorum.
Düşürmezsin. Şu an senin canın sağ olsun. Daha rahat hareket edersin de o yüzden. Düşerse de
Şöyle mi? Böyle daha mı iyi şimdi?
tabii ya daha rahat hareket edersin. Boş ver. Her tarafa çevirirsin. İstediğin gibi hareket edersin.
Evet, semalarda uçmakla meşgulüz.
Efendim?
Semalarda diyorum uçmakla meşgulüz şu anda.
Ha, önünü arkanı kanadı çekersin, önünü çekersin, arkanı çekersin, her tarafı çekersin.
Evet.
Özgürsün. Yaho!
Yükselmeye başladık tekrardan.
He?
Tekrardan yükselmeye başladık diyorum.
Evet. Ama ileri doğru gidiyoruz. Biraz sonra aşağı ineceğiz.
Şöyle biraz
Kaldırıcı, bir kaldırıcı var burada.
denizi de denizi de gösterelim.
O güçlü kaldı.
Anladım. Pilotumuz Ali Bey Yahoo çekmekte ve aynı zamanda uçuş hakkında bilgi vermektedir.
Yaha! Şöyle bir kenara varmazsak paraşüt bizi aşağı indirecek.
İneriz, evet, doğru söylüyorsun. Hemen varalım abi kıyıya.
Şimdi tırmanacağız abi.
Ha. Evet, tırmanma şeridine gelmiş bulunmaktayız. Şimdi yavaş yavaş
Evet, şuraları gösterebilir, gösterebilirsin. Bak.
yavaş yavaş tırmanmaya başladık. Tırmanmaya başladık. Son sürat tırmanıyoruz. <laughs> Aşağıda uçsuz bucaksız Karadeniz'imiz. Evet. Yükseldikten sonra deniz üstüne tekrar geldik.
Şimdi irtifa kaybediyoruz.
Evet, irtifa kaybetmeye başladık.
Biraz şöyle baksana, arkadaş nasıl tırmanıyor.
Aha.
Neyse,
Vallahi biz de yamaçlara yaklaşalım olmazsa ya.
biz çok irtifalı çıkmayalım, önemli değil.
Tamam.
Bizimki alçak olsun abi.
Yani yirmi dakikada inmeyelim de.
Ha.
Yavaş kardeşim yani.
Bakarız duruma göre. İşte yerimiz kısa, uzun gidip gelemeyeceğiz.
Değil mi?
Bu banttan takılacağız yani. Şimdi hava çok sert olduğu için fazla uzamak problem çıkartır bize.
Doğru söylüyorsun. Bayağı sertleşti ama değil mi hava?
He?
Bayağı sertleşti değil mi hava?
Yok yok ama iyi ya. Güzel yani.
İyi mi?
Sınırlarda işte. Tandemle rahat uçuluyor da kalkış meselesi önemli yani.
Anladım.
Yani düşün ki sahilden kalkmayı denedik tandemle.
Doğru.
Yani buradan daha ben havalanan bir adam görmedim.
Doğru.
Ama gerçi biz de havalanamadık yani. <laughs> Ama en azından denedik.
Denedik, evet. Bir ara ikimizin ayakları da yerden kesildi yalnız.
Hop. He. Hop hop. Şöyle içeri kaçalım.
Paraşütçüler birbirlerini kollarlar değil mi?
He?
Paraşütçüler birbirlerini kollarlar değil mi?
Ne kollar abi, anlayamadım.
Yani hani arkamızı görmüyoruz ya, o gelen adamlar adamlar.
O ben görüyorum abi, kolluyorum ya.
He.
Dönmeden önce dönüş yapacağımız yere bakıyorum ben.
Anladım.
Böyle yandan yandan kolluyorum abi. Yandan yandan. Yaho!
Aşağıda insanlar merakla bizi seyretmekte.
Hop.
Hop.
Evet. Tekrar dönüş.
Evet, kısa mesafede turluyoruz. Bugün uza-, uzayamıyoruz bugün.
<laughs> Uzayamıyoruz ama bayağı da yükselebiliyoruz.
Yani hava çok güçlü ya.
Rüzgarımız müsait çünkü.
Hava çok kuvvetli bir rüzgar var yani abi.
Evet.
Yani iyi hatırı sayılır üstünlüklerde bir rüzgar.
Şu anda tam denizin üzerindeyiz. Size göstermek istiyorum. Evet. Tam denizin üstündeyiz.
Evet. Şöyle bir kıyıya doğru varalım biraz.
Kıyıya doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Aşağıda bizi seyredenleri de görüyorsunuz.
Yamaçlara doğru gidiyoruz.
Ormanlı'da muhteşem bir manzara hakim sürmekte şu anda.
Evet. Aşağı yukarı şu anda yirmi sekiz otuz kilometrelik bir rüzgar var. Ee, kapalı bulutlu. Ee, yani hava çok kapalı. Aşağı yukarı yüzde doksan kapalı yani hava.
Evet.
Ama bugün yağış göstermiyor. Yarın biraz böyle sisentili gösteriyor.
Bir taraf yemyeşil orman arazisi.
Efendim?
Ortada bir taraf diyorum yemyeşil orman arazisi. Ortada ucu bucağı görünmeyen Karadeniz kumsalı ve denizimiz.
Evet. Evet, şu anda kaldırıcıya girdik. Hop, kaldırıcı.
Evet.
Evet. Hop hop.
Yükselmeye başladık. Kaldırıcıdayız. <laughs> Evet. Bayağı bir yükselmeye başladık.
Evet. Bayağı bir dinamik hava içine girdik o bölgede.
Doğru söylüyorsun.
Hop.
Sen mesela bunu hem onları kontrol edip hem bu kamerayı nasıl kontrol ediyordun?
Kim? Ben mi?
Sen evet.
Yok, ben de kendi harnesimde bağlı o.
Ha, anladım.
Yani ben onu tutmuyorum.
Anladım.
Single harness'te bağlı o. Sistemi güzel ayarlamışlar single.
Böyle daha rahat gösteriyor. Değil mi? Şu anda güzel gösteriyor.
Tırmanıyoruz.
Tırmanıyoruz, evet.
Sen mesela tandem, tandomda tek uçabiliyor musun?
Efendim?
Bunda tek uçabiliyor musun tandomda? Bu büyük bir paraşütle, tandemle.
Tandem. Tandem değil, tandem.
Ha.
Ee, çok yumuşak havalarda, yani tek kişilik kanatların kaldırmadığı çok az rüzgarlarda bunlar tutuyor.
Anladım.
Hop. Hop. Abi telsizden aç da bir radyo dinleyelim ya.
Abi ne, nasıl açayım? Cebimde o çıkaramam ki.
Ha?
Cebimde çıkaramam ki.
Ha. Yahoo!
Senin kamera sıfır sıfır bir yazıyor. Ondan sonra tekrar başlıyor. O ne?
Ha?
Kameradaki rakamlar neyi ifade ediyor?
İşte o e, şey, birinci çekim. Döndürürse başka bir çekim. O tarafa geçersin üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Hop. Biraz öne çıkayım ki. Biraz rahat edeyim. Epey bir rüzgar var.
Var. İner, in,
Evet, en sonunda sen de bu hastalık haline gelmesin, ondan korkuyorum.
inerken kumsala mı ineceğiz?
Ha?
İnerken kumsala mı ineceğiz?
Tabii tabii, kesinlikle kumsala ineceğiz. Ve yönümüz bu tarafa olacak. Rüzgar bu taraftan geliyor.
Kamerayı bağlarız ama değil mi?
Ee, bu tarafa olacak. Çocuklar da bize yardım edecek.
Kamerayı bağlarız o zaman değil mi?
Ha?
Kamerayı bağlarız diyorum.
Yok be ya, elinde dursun, bir şey olmaz. Korkma ya, korkma. Hop. Şöyle. Yaho! Bu tarafa dönelim.
Bazen hava o kadar güzel oluyor ki. Yani uzayıp gidiyorsun.
Evet.
Kalkışın rahat oluyor, inişin rahat oluyor, problem yaşamıyorsun, tandemi kullanırken rahat oluyorsun. Şimdi bu hava o günlerden bir hava değil.
Burada evet burada mesela inişte zorlayacak bizi bizim gibi.
Yok yok zorlamayacak. Bu çocuklar gelecek yardım edecek. İneceğiz diye. Yardım isteyeceğiz. Bağıracağız. İmdat! Yardım edin! Diye bağıracağız. Ahmet senin şey geldi araba. Dedim ki.
Geldi evet.
Geç. Hyundai'yi geç.
Onlar geç geldi.
Arka rüzgarlar nasıl gidiyor be? Hop. Hop hop. Bunlardan bize yardım alabilirsin işte.
Senin tulumundan aynısından aşağıda birinde var.
Ha? Ha tulum var. Ee, Kerem var. Evet, Kerem. Kerem, Kerem'de vardı. Kerem teyze mi? Hop. Arada sırada U-turn ikiyi de göster ha.
Ne yapayım?
Kanat yani. Markası U-turn iki.
Biraz midem bulandı ya.
İnelim mi?
İnerim ben de.
O zaman inelim abi. İnelim. Oo! İniş var! İniş var! Gelin gelin! Çocuklar gelin gelin! Gelin ineceğiz ineceğiz. Abi kusmazsın değil mi?
İnşallah.
Ha?
İnşallah dayanmaya çalışıyorum.
Kusacak he?
Ya, yavaş hareket edersen iyiyim yani.
Ha dur. Beyler ineceğiz, yardım eder misiniz? İniş yapacağız.
Dur abi. Sakin ol abi. İneceğiz. Şimdi onlar geliyor zaten. Hepsi yardım edecek. Ayakta duracağız, rahatlayacaklar. Bugünlük yeter bu kadar. Abi bir kişi yetmez, bir kişi yetmez. O arkadaş da yardıma gelsin, o arkadaş da. İki kişi oldun, iki kişi. Arkadaşım, yardıma gelir misiniz?
Evet, ne yapıyoruz?
Diyoruz abi, sen ayağa kalk abi. Ayağa kalk. Olduğu gibi ayağa. Kalk, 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 ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk.
Oturduk. Tamam.
Lan Kerem sana sesleniyorum lan. Sen Kerem, Kerem diyorsun.
Abi kalkamadım ki. Bir, bir dakika.
Tamam, tamam.
Ha?
Gel gel bu e, şeyden.
Ben bırakayım da.
Dur da bırakma abi dur. Evet, uçuş sonlanmıştır. Kameraya kapatıyoruz abi.
Karşıma kaldı abi.
<laughs> Evet, bizi izleyenler, Ahmet Cemal Kocabaş ile uçuşumuzu tamamladık. Yani mecburiyetten tamamladık. Ahmet Cemal Kocabaş'ın midesi bulandı.
Söylemeyin ya.
Mecbur inmek zorunda kaldık.
Onları anlatma arkadaş.
Olsun olsun. Rahatsızlık olabilir. Bunlar havada normal olan şeyler. Bazen bana da oluyor. Şu anda arabanın yanında şapkasını giyiyor ve bizim tandem kanadından uçan Serhat öğretmeni çekiyoruz.
Bizim uçağımızda iki arkadaşımız uçmakla meşgul şu anda.
Evet. Bu kanadı Akşehir'den aldığım için ortasında Nasrettin Hoca'nın eşeğe ters binmiş olarak figürü var.
Sen kendin yaptırmadın değil mi onu?
Hayır, ben yaptırmadım abi. O figürle aldım. Aslında daha başka reklam vardı, onu da söktüm abi.
Çevremizi göster. Bu şey benim çok hoşuma gitti burası ya.
Evet, çevremizi temiz tutalım arkadaşlar. Ama maalesef görüyorsunuz her taraf
Her zaman dediğin gibi karga şey kalmış mı?
torbalarla dolu, poşetlerle. Evet. İleride bir kuş var ama GoPro onu yakalar mı onu bilmiyorum. Orada duruyor işte, rüzgarla sıfır vaziyette duruyor.
Bunlar geliyorlar mı?
Wingover atıyor. İşte ben bunu atacaktım da senden çekindim de atamadım. Ulan dedim.
Ama yaptım bunlardan bir yaptın.
Yaptık da öyle fazla değil. Evet, bizim kanat wingover atıyor.
İşte zaten bunlar benim belki de midemi bulandırıyor. Bak o iniyor aşağı galiba.
E, olabilir. E, wingover'sız wingover'sız bir hayat çok bayat.
Kalkabilir mi oradan içeri?
Kalkar kalkar. Eğer o hemen yap, ama inmeye niyet etti o da.
Çok alçaldı ama ya.
E, yamaca yanaşsın hemen gelir çıkar. Wingover e, bir irtifa yok, gelir gelir.
Artık tutunmaz abi orada.
İstese gelir. İniyorlar.